Bu yıl yine gidemedim. Hasret kaldım bu sineye. Bu yıl yine gidemedim. Gözlerimden yaşlar akar. Hasretim yüreğim yakar. Can Ahmet'im orada yatar. Bu yıl yine gidemedim. Ebu Bekir, Ömer orada, Osman, Ali, canlar orada. Ebu Bekir, Ömer orada, Osman, Ali, canlar orada. Fatıma Zehra orada. Bu yıl yine gidemedim. Fatıma Zehra orada. Bu yıl yine gidemedim. Ala Resulina salavat.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş taşlanmış şeytandan Allah'a sığınırım. Allah'a sığınırız. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla, Allah adına. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd, övme ve övülme alemden Rabbi Allah içindir, Allah'a aittir. Övülmeye layık olan Allah'tır, övme hakkı olan da O'dur. Kim Allah'a göre güzel yaptıysa o övgüye layıktır. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Öncelikle bu davete vesile olanların her birine tek tek teşekkür ediyoruz. Her birinize teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Bizleri misafir ettiniz. Bizler İmam Hatip Lisesi'nden geliyoruz. İsmim Muhammed Fatih'tir. Diyarbakırlı. Geldik burada güzel insanlarla tanıştık. Allah'a hamdolsun.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Gerçekten insanın gönlünü dalgalandıran bir ortam. Zaten Allah'ın istediği bir ortam yani. Hem kardeşlik, hem muhabbet, hem ikram. Bunun karşılığı yalnız cennete var aynısı. Bu işin gölge tarafıydı. Bir de hakikisi cennetedir. İnşallah Allah orada da buluşmayı nasip eder. Orada Resulullah Efendimiz Allah'ın nimet verdiği nebiler, sıddıklar, şehitler, salihler. Allah onlar için buyurdu ki onlar ne güzel arkadaştır. İnşallah onlarla beraber oluruz.
Öyle buyurdu, kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse Allah onu kendisine nimet verdiği nebiler, sıddıklar, şehitler, salihlerle beraber eder. Onlar ne güzel arkadaştır. İnşallah onlardan oluruz. Öyle buyurmuştu Allah ayet-i kerimede. Buyurdu ki Allah'ın Resulü sizi diriltene davet ettiğinde onun davetine icabet edin. Allah ve Resulü sizi diriltene davet ettiğinde onun davetine icabet edin. Neyle dirilttiğinde? Allah'ın ayetleriyle sizi diriltmeye davet ettiğinde. Ayet-el Kürsi okurken diyoruz Allahu la ilahe illahu el hayyul kayyum diyoruz. Allah ki kendisinden başka ilah olmayandır. O hay ve kayyum olandır. O haydır. O hayat verendir. O diriltendir. O kayyumdur. Bütün varlığı, insanı, yeri, göğü ayakta tutan O'dur. Hay olan Allah Resulü ile, kitabıyla bizi diriltmeye davet etmiş. Allah'ın kitabıyla dirilmeye davet etmiş. Malum Ramazan ayındayız. Ramazan ayı deyince vahyin indiği aydır, Kur'an'ın indiği aydır. Ramazan deyince Kur'an, Kur'an deyince Ramazan'ı hatırlıyoruz. Zaten Ramazan orucunu asıl tutmamızdaki hikmet Kur'an'a şükürdür. Kur'an'a şükürdür. Eğer Kur'an bize nimet olmuşsa, en büyük nimet olmuşsa, Allah'ın bize hitabı, bizimle konuşması bizim için en büyük nimet olmuşsa ne yaparız? Biz Kur'an'a şükrederiz ve orucumuz Kur'an'a şükür olur. Allah hamdolsun bu nimetin farkındayız. Bizler müminiz, Müslümanız. Ne zaman ki bu ümmet, bu millet Allah'ın kitabına sarıldı, Resulullah Efendimiz'e sarıldı, Allah onları aziz etmiştir. Ne zaman ki Allah'ın kitabından yüz çevirdiler, yüzlerini dünyaya çevirdiler, başka şeylere çevirdiler, o zaman zillet olmuştur. Bu hep böyle olmuştur. İnşallah biz de müminler, Müslümanlar olarak yüzümüzü Rabbimize çeviriyoruz, Rabbimizin hitabına çeviriyoruz. Diyoruz ki Allah ve Resulü ne dediyse o. Ben Rabbimi dinliyorum. Rabbimin hitabını alıyorum. Rabbimle hasret gideriyorum. Hani seven sevdiği hep konuşsun ister. Mesela biri birini sevdiğinde hep o konuşsun ister. Ama biri birini sevmediğinde ne der? Senin sesin beni rahatsız ediyor der. Konuşma der.
Evet, biz Allah'ın kitabına bunu yapmamamız lazım. Allah hep konuşsun dememiz lazım. Rabbim benimle konuşsun. Sonuçta ondan geldim, o bana yolu gösterdi ve sonuçta ben ona yolcuyum, ona varacağım ve onun katındaki hayat bizim için hayırlıdır. Öyle buyurdu. Sizin için ahiret daha hayırlıdır. Allah katındaki hayat sizin için daha hayırlıdır dedi. O zaman ne yapıyoruz? Bu geçici olan hayata aldanmıyoruz. Buralarda oyalanmıyoruz.
Muhammed Hocam Allah razı olsun.
Resulullah Efendimiz buyurmuştu, Allah en çok neye sevinir diye. Buyurdu ki, Allah kulunun kendisine dönmesine sevindiği kadar hiçbir şeye sevinmemiştir. Allah kulunun kendisine dönmesine sevinir ve biz de bu oruç vesilesiyle Allah hep beraber Rabbinize dönün dedi, Rabbinize yönelin dedi. Her şeyden kesilerek Allah'a dönün dedi. Evet, biz de öyle yapıyoruz. Ya Rabbi ben sana döndüm ya Rabbi. Ben sana geldim ya Rabbi. Sen bana gelmişken ben de sana geldim ya Rabbi. Onun gelmediği, bulunmadığı bir an mı var, bir yer mi var, bir mekan mı var? Öyle buyurdu. Doğu da Allah'ındır, batı da Allah'ındır. Her nereye dönerseniz dönün Allah'ın veçhi oradadır. Allah'ın tecellisi, güzelliği oradadır. Nerede olursanız o sizinle beraberdir dedi. İster tek başınıza olun, ister başkalarıyla beraber olun, Allah'ın huzurunda olduğunuzu unutmayın dedi. Biz onunlayız. Biz ondanız. Biz onun kullarıyız. Onun kulu hem de ruhundan nefedip yarattığı kulu Rabbini arar. Rabbini ister. Her birimizi Allah kendi ruhundan nefetti. Kendi güzelliğine şahit kıldı mı? Elest meclisini biliriz. Hani derler nereden Müslümansın? Kalu beladan. Öyle buyurmuştu. Elestu bi rabbikum. Ben sizin Rabbiniz değil miyim buyurdu. Ne dedi? Kalu bela şehidna. Evet ya Rabbi, sen bizim Rabbimizsin ve biz buna şahit olduk ya Rabbi. Her birimiz Rabbimizin güzeller güzeli cemaline şahit olduk. Güzeller güzeli kokusunu aldık. Onun içindir güzel şeyleri seviyoruz. Onun içindir ki bir gül bahçesini seviyoruz, bir güzeli seviyoruz. Resulullah Efendimiz'i seviyoruz, mümini seviyoruz, güzel ahlaklı seviyoruz.
Şefaat İmam Hatip
Güzellik Allah'tandır. Tek güzeli görmüşüz de ondan. Tek güzeli görmüşüz de ondan bir güzelin peşine takılıp sürükleniyoruz, gidiyoruz. Anlayacağız ki buradaki bütün güzellikler gölge mesabesindedir. Hakiki güzellik Allah'tadır. Öyle buyurdu: "Velillahil esmaul husna." Bütün güzel isimler, bütün güzellikler Allah'ındır. O güzelliği bize de vermiş mi? Bize de vermiş. Ruhundan nefetmiş. Bizdeki merhamet nereden geliyor? Bizdeki ikram nereden geliyor? Bizdeki muhabbet nereden geliyor?
İyi akşamlar.
Allah Rahmandır, Rahim'dir. O rahmet gönüllerde dalgalanıyor ki biz birbirimize merhamet ediyoruz. Allah Kerim'dir. Birbirimize o ikramla ikram ediyoruz.
İyi akşamlar.
Allah El-Vedud'dur. El-Vedud isminin güzelliğiyle seviyoruz, seviliyoruz. Allah'tır gönüllerdeki sevgiyi var eden. Allah afudur. Affa mazhar oluyoruz. Birbirimizi Allah için affediyoruz. Bütün mesele Allah'ın güzelliğine bürünmektir. Öyle buyurmuştu, Allah'ın rengiyle renklenin, Allah'tan daha güzel rengi veren kimdir? Allah'ın rengi El Esmaül Hüsna'nın rengidir. Onun güzelliğinin rengidir. Allah'ın bizim fıtratımıza verdiği o güzelliktir. Ve biz bu güzellikten ibaret varlıklarız. Allah'ın nefettiği ruhu taşıyan, Allah'ın El Esmaül Hüsna'sının tecellisinden, güzelliğinden ibaret bir varlığız. Sonradan bize bulaşan biri değiliz. Sonradan bulaşmış. Ne bulaşmış? Kibir hastalığı bulaşmış, haset hastalığı bulaşmış, düşmanlık bulaşmış, dünya sevgisi bulaşmış. Allah ile aramıza bir şeyler girmiş ve insan başka bir varlık olmuş ya da kendini etten kemikten bir varlık zannetmiş, dünyadan ibaret bir varlık zannetmiş. Biz bu değiliz ki. Biz Hazreti insanız. Bak oruçtur. Oruçta yüzü güzel olmayan kim vardır? Normalde de öyledir zaten. Ama oruçta o nefis aradan çekildi. O kendini düşünen, bencillik yapan nefis aradan çekildi. Kim açığa çıktı? Fıtrat. Allah'ın nefettiği ruh. Allah'ın güzelliği açığa çıktı. Ve biz bu güzellikten ibaret varlığız. Ne yapacağız? Bu güzelliği çoğaltacağız. Bu güzelliği daha da artıracağız. Bu güzelliği kemale erdireceğiz. Kamil insan, Hazreti insan olacağız.
Allah öyle buyurmuştu. Biz hiçbir Resul göndermedik ki ona şöyle vahyetmiş olmayalım. Allah'a hiçbir şey şirk koşmayın. Buyurdu ki sadece Allah'a abd olun. Evet. Hiçbir Resul göndermedik ki ona şöyle vahyetmiş olmayalım. Allah'a hiçbir şey şirk koşmayın. La ilahe illallah deyin. Allah'tan başka ilah yoktur deyin. Ve sadece Allah'a abd olun. Abdın kelime anlamı neydi? Abd demek severek, isteyerek, sevenin sevdiği peşinden sürüklenene abd denir. Yani aşığın halidir abd. Abd seviyor. Hani Kabe'de Beytullah'ın etrafında dönüyoruz ya. Beytin sahibi etrafında onun misafiri olarak onu isteyip onun cemalini istiyoruz ya. Abd olmak böyle bir şeydir. Sevmektir. Gönlünü kaptırıp peşinden sürüklenmektir. Ne diyoruz Fatiha'yı okurken? Fatiha Kur'an'ın özüdür, özetidir. Diyoruz ki İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in diyoruz. Ya Rabbi biz sana yalnız abd oluruz ve biz seni isteriz Ya Rabbi. Bizim istediğimiz senin cemalindir, senin rızandır Ya Rabbi. Tek kelimeyle abd olmaya gelmişiz. Ya kul Allah'a abdır, ya gönlünü kaptırıp onun peşinden sürüklenir, ya da iblis hedef şaşırtır. Başka şeylerin peşinden sürükler. Kimi bir makam mevkinin peşinden sürüklenir, kimi dünyaya ait bir sevdanın peşinden sürüklenir, kimi, yani hepsi de dünyaya ait hesaplardır. Sürüklendiği, peşinden gittiği dünyaya ait hesaplardır. Ama biz Allah'ın kullarıyız. Allah'ın kuluna Allah'a abd olmak yakışır. Ona aşıklık yakışır. Buralarda oyalanmamak yakışır. Buralarda misafir olduğunu hatırlamak yakışır. Allah'ın kuluna kim olduğunu hatırlamak yakışır. Mesela kimiz? Özellikle bizi yetiştiren hocamız bize nasihatiydi. Yatarken, sabah kalkarken kendinize ben kimim sorusunu sorun. Ben kimim? Böyle yataktan birden kalkmıyoruz diyordu. Ben kimim deyin. Bu bizi yetiştiren mürşidimizin nasihatidir.
Kim bu soruya Allah'a göre cevap verir? Kimim? Allah'ın nefettiği ruhu taşıyan insan. Sadece Allah'a abd olayım diye Rabbimin beni gönderdiği kuluyum. Allah ölümü ve hayatı yarattı ki hanginiz daha güzel olursunuz buyurur. Güzel olayım diye, güzel yapayım diye bana bir dünya hayatını veren kuluyum. Ben Hazreti İnsan. Ben başka bir şeylerin kulu değil. Ben Rabbimin kuluyum. Allah'ın yeryüzündeki halifeleriyiz. Allah'ın güzelliğini üzerinde gösteren, Allah'a ayna olan kullarız. Allah tek kelimeyle insan aynasında kendini görmeyi murad etti. Allah kendini görmek istiyor. Kendi isimlerinin tecellisini görmek istiyor. Biz de bakacağız, biz bu şehadeti yapıyor muyuz gerçekten? Bize bakanlar Allah'ın isimlerine, güzelliğine şahit oluyor mu? Eşhedü en la ilahe illallah derken ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu derken diyoruz ben şehadet ederim Allah'tan başka ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun abdidir, Resulüdür. Ben Allah'ın kulu olarak, Muhammed Mustafa'nın ümmeti olarak bana bakanlar onu hatırlıyor mu? Onun güzelliğine şahitlik ediyor mu? Evet, ona şahitlik ediyorsa, bende onun ahlakı görülüyorsa ben ona ümmet olmuşum demek. Bende Allah'ın isimlerinin tecellisi görülüyorsa ben Allah'a ayna olmuşum demektir. Ben şehadet ediyorum demektir. Şahit olacağız. Kendi üzerimizden, birbirimiz üzerinden Allah'ın isimlerine, güzelliğine şahit olacağız. Mesela burada ikramlar oluyor. Allah'ın hangi isminin güzelliğidir? Allah'ın Rezzak isminin güzelliğidir. Allah'ın Kerim isminin güzelliğidir. Öyle değil mi? Allah vesile ediyor. Rızka vesile ediyor. İkrama vesile ediyor. Buna beraber birbirimize güzel sözü de ikram edeceğiz. Birbirimize Allah'ın öğrettiklerini ikram edeceğiz. Bütün mesele Allah'ın Kerim ismini, güzelliğini üzerimizde göstermektir.
Öyle buyurdu, kerim insan, cömert insan Allah'a yakındır, insanlara yakındır, cennete yakındır, cehennemden uzaktır dedi. Biri Kerim isminin güzelliğine bürünmeyince o cimri biri olur. Cimri için Resulullah Efendimiz yine buyurdu ki Allah'tan uzaktır, insanlardan uzaktır, cennetten uzaktır, cehenneme yakındır. İnşallah ben Allah'ın Kerim isminden böyle bu manzaradan bir örnek verdim. Allah'ın Kerim ismi, Rahman ismi, Rahim ismi, Afuv ismi, böyle bir bir 99 ismi bizde tecelli eder. Rahman ve Rahim ismi tecelli eder, merhamet ederiz. Etmeyince ne olur? Zalim oluruz. Katı katlı oluruz. Allah'ın Halim ismi tecelli edince birbirimize hilim ile yumuşaklıkla muamele ederiz. Etmeyince birbirimize kötü davranırız. İnşallah şehadet ederiz. İnşallah Rabbimizin güzelliğiyle şehadet ederiz. Rabbimize ayna oluruz inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Bu arada teşekkür ediyoruz. Tekrardan.
Zaman var. Bir ilahi daha Kubilay. İlahi zaman var.
12 dakika. Sesini güzel. Allah razı olsun.
Gündeyiz. Ramazan iftarı.
Fahri alem göç eyledi dünyadan, ümmetlerim size olsun elveda. Bize gel oldu yüce Mevla'dan. Ashablarım size olsun elveda.
Bunu dedi, yaşlar doldu gözüne. Bir figandır düştü halkın özüne. Hasan ile Hüseyin almış dizine. Yavrularım, kuzularım, size olsun elveda. Çağırın Bilal'i gelsin yanıma. Yükümü yüklendim, bindim atıma. Helalim Ayşem, gözümün nuru Fatıma. Ashablarım size olsun elveda. Ala Resulina salavat.
Rabbil alemin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve ila cemil enbiyai vel murselin ve ila cemil evliyai velhamdülillahi Rabbil alemin. Ya Rabbi, hamid olan sensin ya Rabbi. Hamd edilmeye layık olan bir tek sensin ya Rabbi. Sen ganisin ya Rabbi. Sen sınırsız zenginsin ya Rabbi. Bizler senin bize indireceğin her hayra muhtacız ya Rabbi. Bizler sana muhtacız ya Rabbi. Bizler bize ikram edeceğin her hayra muhtacız ya Rabbi. İkramını daim eyle ya Rabbi. Muhabbetini daim eyle ya Rabbi. Tecellini daim eyle ya Rabbi. Bizleri affeyle ya Rabbi. Bizleri mağfiret eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, zatına layık abd eyle ya Rabbi. Habibine layık ümmet eyle ya Rabbi. Vahyinle aziz olanlardan eyle ya Rabbi. Vahyine sarılanlardan eyle ya Rabbi. Hep beraber sana sarılanlardan eyle ya Rabbi.
Sen gafursun ya Rabbi. Sen gaffarsın ya Rabbi. Sen bizleri mağfiret et ya Rabbi. Bu Ramazan günlerinde ya Rabbi, Ramazan gecelerinde ya Rabbi. Senin rahmetin sınırsızdır ya Rabbi. Senin mağfiretin sınırsızdır ya Rabbi. Sen Rahman ve Rahimsin ya Rabbi. Bizlere rahmetinle muamele et ya Rabbi. Bizleri rahmetin içine aldığın kullarından eyle ya Rabbi. Bizleri cennetinde de cemalinle müşerref kıl ya Rabbi. Habibinle beraber eyle ya Rabbi. Sevdiklerinle beraber eyle ya Rabbi. Burada vesile olan, bu ikrama vesile olan kardeşlerimize, bizlere merhamet et ya Rabbi. Bu ikramlarını cennetinde de ikram et ya Rabbi. Bizleri bir ve beraber eyle ya Rabbi. Bizleri mümin kardeşi eyle ya Rabbi. Bizleri kardeşler eyle ya Rabbi. Birliğimizi, beraberliğimizi bozan her türlü fitneden, fesatlıktan bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Bizi ifsad edenlerden değil ya Rabbi. İhya edenlerden eyle ya Rabbi. İmar edenlerden eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizler gelmişiz buralara ya Rabbi. Bizler senin kullarınız ya Rabbi. Bizlerin istediği sensin ya Rabbi. Her ne kadar başka şeylere meyletsek de ya Rabbi, başka şeylerle oyalansak da ya Rabbi, biliyoruz ki bizim asıl istediğimiz sensin ya Rabbi. Bizi gölge olanlarla meşgul etme ya Rabbi. Bizi dünya ile meşgul etme ya Rabbi. Bizi kendinle meşgul et ya Rabbi. Bizi yüzünü, gözünü, gönlünü sana çevirenlerden eyle ya Rabbi. Sana gelenlerden eyle ya Rabbi. Bizler seni seviyoruz ya Rabbi. Bizler senin kullarınız ya Rabbi. Bizlere rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Bizi güzelliğine bürünenlerden eyle ya Rabbi. Bizi El Esmaül Hüsna'nın güzelliğine bürünenlerden eyle ya Rabbi. Bizi Resulullah Efendimizin ahlakına bürünenlerden eyle ya Rabbi. Resulullah Efendimiz'i temsil edenlerden eyle ya Rabbi.
Amin.
Onun güzelliğiyle güzel olanlardan eyle ya Rabbi. Bize bakanlar onun kokusunu alsın ya Rabbi. Bize bakanlar başka bir şey hatırlamasın ya Rabbi.
Amin.
Biz de Resulullah Efendimiz'e layık ümmet eyle ya Rabbi. Bizi Resulullah Efendimiz'e layık ümmet eyle ya Rabbi. Bizi Habibine layık ümmet eyle ya Rabbi.
Amin.
Bizleri zatına layık abd eyle ya Rabbi. Bizleri zatına layık abd eyle ya Rabbi. Bizleri affeyle ya Rabbi. Bizleri bir an nefsimizle baş başa bırakma ya Rabbi. Bizleri bir an nefsimizle baş başa bırakma ya Rabbi. Bizleri bir an nefsimizle baş başa bırakma ya Rabbi.
Amin.
Bizleri bir an zatından gafil eyleme ya Rabbi. Zatın hakkı için ya Rabbi. Zatına layık abd eyle ya Rabbi.
Amin.
Habibine layık ümmet eyle ya Rabbi. Bizleri mağfiret eyle ya Rabbi.
Ölmüşlerimizi mağfiret eyle ya Rabbi. Mağfiretinle sevindir ya Rabbi. Rahmetinle sevindir ya Rabbi. Amin. Allahümme Rabbi firli ve li valideyye ve lil müminine vel müminat vel muslimine vel muslimat el ahyai minhum vel emvat bi rahmetike ya erhamer rahimin. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.